Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC25 oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Bugün Ultimate Draft yapacağız ve babam 1 ile 5 arasında iki sayı söyleyecek. O oyuncuları alamayacağım. Hadi başlayalım.
Sen benim söylediklerimi alamayacaksın.
Evet, 1 ile 5 arası iki sayı söyleyeceksin.
Tamam.
15.000 jeton veriyoruz. Zaten ne zaman aldık ya hep veriyoruz. Bir de Yo.
Yani ben para mı vereceğim? Ne bileyim, veriyoruz deyince ben hep para verdiğim için.
Daha söyle, dizilişlerle başlıyoruz. 1 ile 5 arası.
2, 4.
2 4 dedi. Bununla bunu alamayacağım. 4 4 2 3 1 ile 4 2.
4'ü alamayacağım.
Evet.
Tamam. 3, 4, 2, 1 mi seçiyorsun?
Ben 3 4 2 1 seçiyorum buradan. Evet dedim. Hadi seç. Ben bakmıyorum. Sen de bakma.
Ben de bakmayayım işte.
Seç hadi.
3, 5.
3 5. Oo, Ronaldinho'yu tutturamadı. Ben alıyorum.
Oo.
Sırada kaleciden açacağım totem. Söyle.
1, 2.
1 2 dedi. Oyuncu seç. Ya Diego Costa'yı tutturdu ya. John Garcia'yı alacağım.
Kimi alacağım? Garcia'yı mı aldım? Tamam. Şimdi 4, 5.
Stoper. Söyle. 4-5 dedi. Biraz ayrık da söyleyebilirsin.
Hadi canım.
Oh tamam, güzel. Kadın geldi ama.
Renard. O kim be?
Ben nereden tanıyacağız zaten.
3, 5.
3-5 dedi. O Rüdiger'i tutturamadı. Ben Rüdiger'i alırım şimdi. Severim Rüdiger'i. Söyle.
1, 1, 4.
1-4. 1-4 diyor. 1 ya gitti ya. Bu ili gitti. Bowen'i alacağım.
Evet, tamam. 1, 2.
1-2 dedi. Oh tamam. Rui Costa.
Aa, Rui Costa'yı aldı.
Rui Costa güzel.
Oo, iyi adam be.
Ama reytingi düşmüş.
3, 4.
3-4 dedi. Yan yana söylemek zorunda değilsin.
Ya biliyorum al canım, onu istiyor.
Ya zaten cortladı.
Kim abi? Bunların hiçbirini tanımıyorum.
Fab.
Bunlar kim?
Ben de tanımıyorum normal.
1, 5.
1-5. Hadi. Fena değil hadi. Joelinton'u alayım. Tanıyorum kendisini.
Bunlar hangi bölge?
Stoper tekrar.
3, 4.
3-4 dedi. Ya Gabriel'e şey yaptı ya. Gonçla Inaccio'yu alacağım. Neyse artık ismi.
1, 3.
<laughs> 1-3. Bruno Fernandes'i alacağım.
Oo, iyi.
Evet. San.
Santrafor. Dur basma.
Evet.
Dur düşünelim şimdi. Ya aslında aslan da mı öyle mi versen bakmadan ben söylesem.
Yok söyle söyle. Söyle şimdi.
2, 4.
2-4 dedi. Hadi güzel.
1, 3, 5. Kimler varmış? Bir de Bartos.
Oo, Henry tutturdum.
Oo.
Henry. Bak o da şiş yapıyor. Ben de sana şiş yapıyorum.
Sen bana ne yapıyorsun?
Şiş.
Ne? Adam ol kardeş.
Sus yani. Söyle hadi.
Daha da mı söyleyeceğim?
Ha? Daha şurada var.
Hepsi.
Ha.
Bu ne ya? 1, 3.
<laughs> Bir. Allah Allah. Benim ne çektiğimi şey yapıyorsun burada işte.
Kurtuğa gitti ya.
Ya böyle yaparlar işte adamı.
Pas veri aldım. Yanlışlıkla aldım. Böyle şey olur. Ne, dur bekle, ben bunu kadro dışına alacağım o zaman.
Evet.
Kadro dışına.
Kadro dışındakileri seçmeyelim o zaman.
Dur söyle, bir tane söyle.
1
Bir. İki tane söyleyeceksin.
<laughs> 2 1 2.
Biraz bozuldu ama. Tamam. Değiştireyim şunu. Kurtuğa kadro dışı arkadaşlar, yanlışlıkla aldığımız için babam yüzünden.
<laughs> Benim yüzümden sen kendini seçtin ya.
Tamam söyle.
2 4.
2-4. Hadi. Uy,
Kunde gitti.
Nelson Semedo geldi.
İyi bakalım.
Ama sağ bekmiş. Benim sağ bek ihtiyacım yok ki. Bekle bakalım. Her türlü bakın yani. Hop. Yok ya. Düşürüyor. Öf. Rating yaparız olsun.
1 4.
1-4. Hadi. Güzel bir şey gelsin. Ya Roberto Carlos.
Bright gitti. Aha, Carlos'u buldum.
Ama zaten sol beke ihtiyacım yok ki benim. Benim burada
Carlos'un varsa her türlü ihtiyacım vardır.
ama sol bekim yok ki. Zambrotta alayım o zaman.
Zambrotta.
Koyabiliyor muyuz kadroya? Yok, koyamıyoruz.
3 5.
3-5 mi dedin?
3 5 be ya.
Yanlış yaptım. Tamam it kardeş. 3-5. Hadi güzel bir şey gelsin de babam tutturamasın. Yes. Okaça.
Zabar. Aa, DC kaç mı?
Evet.
Eski iyidir.
Ben Zé Roberto'yu alacağım.
Roberto mu?
Ronaldinho'yu yer değiştirebiliyor muyuz? Yok. Ben Ronaldinho ile şov yapacağım.
1 3.
Maçta 1-3'te de. Hadi güzel bir şey gelsin. Bu abla kim ya?
Ne bileyim.
Kubo'yu alacağım.
Şu an sağdaki abla kimdir? Hames, James.
Biliyor bir de.
Vallahi çok pis yapıyor bize. 2 4.
2-4 dedi. Hadi güveniyorum. Bu sefer güzel bir şey gelsen. Mostaway.
Mustafa gibi bir şey.
Rusmuş.
Rus muymuş?
He. Bekle bekle. Bakayım değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum.
Sen ileri 3 gün gayet iyi. Niye değiştiriyorsun?
Rating yapacağım çünkü. Kimya da ihtiyaç var. Söyle.
5 2 2 5
5 2 5 5 2 2 5.
3 5 2. Rafinha gitti.
Aa.
Aa, Delight var ama.
Turkish Delight.
Evet, Turkish Delight.
Al. Aldım. Koyuluyor mu? Yok, koyulmuyor. Zaten şey oluyor.
1 3.
1-3 dedi. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Oo, Carlos'u az önce aldın, şimdi alamadın.
Aha. Vallahi alamadım.
Ronaldinho'nun yerine koyabiliyorum ama
Ronaldinho'nun yeri. Ronaldinho sol açıkta Ronaldinho'yu almış. Carlos niye koyacaksın ki?
o da doğru aslında. Koyayım.
Ama işte kadron 4-4-2 olsa
Şunu değiştireyim. Hop. Tamam.
Devam mı?
Evet tamam söyle.
2-4.
2-4 geldi. Hadi. Adam elinde ne tutuyor? Palmer alıyorum ben.
Tamam hadi. 1-3.
Bekle.
Bekliyorum zaten. Başka yaptığım bir şey yok.
Yok beklemiyoruz. Aa artı 1 veriyor. Koy şuraya. Tamam güzel, Palmer'ı koydum. Şu an 190 şeyimiz var. Söyle.
1-4.
1-4. Gömlek ne ya? Düğüne mi geldin?
Hangi gömlek? Tişört var oğlum üstümde. Gömlek yok ki.
O nasıl tişört? <laughs> Yakalı tişört. Hadi son.
2-3.
2-3 dedi arkadaşlar. Ya zaten cortladı. 1 alıyor.
<laughs> İki tane kadın ikisini de seçmişim.
Sen niye kadınları seçiyorsun? Ayıp. Teknik direktör son son. Gerçek son.
1-5.
1-5 dedi.
Bunlar teknik direktör. Ben bunların hiçbirini tanımıyorum.
Evet. <laughs> Şimdi Testrot'u aldım. Çok garip bir kadro oldu. 190 oldu. Baba geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi gidebilirsin.
Kovuyorsun yani.
Evet, kovuyorum.
Vay arkadaş.
Evet arkadaşlar, babamı uğurladık. Şimdi X ilerle bastık. Bir tane maç yapacağız arkadaşlar bugün. MO'muz 2 MO da kötü ama ileri hat güzel, kanatlar güzel, kale, stoper falan da iyi. O yüzden ilerleye basıyorum. 190 yaptık. Keşke daha yüksek olaydı. Neyse, devam devam. Dundu Buntet. O nasıl bir takım? Hayatımda varlığından yeni haberim oldu. O nasıl bir takımsa artık. Hadi oynaya bastık. Kazanırız inşallah. Amatör zaten. Biraz gecikme var.
These are just what you hope for as a spectator.
Hadi geçmek için basılı tuttum.
A warm welcome.
Ve maç başlıyor.
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Öncü forvet Henry, Thierry Henry. Ronaldinho'ya Thierry Henry güzel oldu.
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
Onlar bence bizi taşıyacak.
What might we see today, Stuart?
Costa, Diego Costa, iyi Ortada Henry gördü.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here.
Pas verdi. Bir pasta ve Palmer ne yapıyorsun?
Could be! Oh, keeper dealt with it.
Lan satılmış Palmer. Arkadaşlar Palmer'a para vermişler. Satılmış. Yok böyle bir şey hocam.
And the lineup for the home side.
Satılmış Palmer.
Ronaldinho starts with Jarrod Bowen out wide, and leading the line today is Thierry Henry.
Kaç para verdiniz var? Biz de verelim de o oynasın. Henry. Henry al artık şunu. Biz zaten kaç para veriyoruz? Hop. Oha aldı. Joelinton. Joelinton nereye veriyorsun? Geriye dönsene kardeşim.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Alamadık. Thomason. Kardeş şu top al. Henry alamadı. Henry niye alamıyorsun? Hop. Ve aldık. Okey. Henry'e hocam kale gibi defansları var. Ben anlamadım.
And Sporting unable to retain possession.
Koşsanıza. Hocam bizimkiler ele armut topluyor ya.
Well, can they exploit the space out wide?
Ay ayakları. Ayakları nasıl armut toplasın o da bir şey.
Crossing possibilities.
Derken bir ya Henry'nin Keltoş kafasına rövaşata çekti bizimki ya.
Really good build-up, but no end product. A decisive clearance it was.
Yok böyle bir şey. Uf ya. Bir şey daha. Gene olmadı. Hocam alabilirsek alacağız.
Effective press, and he's in.
Aldık. Henry, Thierry Henry. Thierry Henry kaleciyle karşı karşıya.
And a goal!
Henry ve plase gol.
An early boost for them.
Çok güzel bir gol.
The first goal of the game.
Çok güzel dediğimizde karşı karşıya yani.
They're off and running.
Tamam, Thompson başladı yani.
So the action continues and a
Sipbalt.
Sipbal.
Wake-up call for the sporting players. Can they offer a response?
Gel buraya kardeş. Aa, alamadık. Aldı, alamadık. Aldı.
The referee correctly decided to play advantage.
Faul yok hocam. Avantaja bıraktık gerçi de. Tamam. Allah.
Oh, he looks threatening.
Bizimki ne yapıyor? Satılık. Oh, tamam, defans iyi.
Brilliantly blocked.
Defans iyi. Mi? İyi mi? Yani. Costa, Costa, Diego Costa, Diego Costa çok sinirli.
Rui Costa.
Costa ortaya yaptı. Nereye yapıyorsun Costa yani? Henry var. Sen Palmer'a oradan pas veriyorsun derken.
And he's lost custody of the ball here.
Joelinton çok sinirli.
Well, it wasn't a high percentage chance to add to their advantage, but an opportunity nonetheless.
Uzaya atıyor Joelinton. Pankartları vuruyor. Hadi Walton.
Well, that would have made it more comfortable, but it was a decent effort from there, I have to say.
Walton hocam İngiliz sanırım. Babunski. Babunski mi? O nasıl isim?
Needed to be more accurate from the keeper.
Neyse Palmer. Cole Palmer. Ortada kimse yok. O yüzden ceza sahası dışından rövaşata gelemiyor.
And here's Rui Costa! That's a routine take.
Keşke biraz daha bassaydım, daha güzel olabilirdi mi? Yani. Aa, aldık. Bak. Şöyle bir dön.
Now, will the keeper have to pay the price for that mistake?
Şöyle bir gel. Önümüzden çekilin. Ulan buna çok çok basınca çok gidiyor.
And sadly, quite a bit off target in the end.
Az basınca az gidiyor. Orta basınca Allah ne verdiyse gidiyor. Ben anlamadım yani. Nasıl vurayım? He, nasıl vurayım şimdi? Bana bir açıklama. Al onu Inacio. Inacio aldı onu. Tamam güzel. Palmer. Bu sefer kendine güvendi.
Has eyes for goal.
Palmer.
It's in.
Uy, Palmer.
They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a look in.
Cole Palmer. Gör sevincini. Bu nasıl sevinç? 8 numara. 8 numara ne alaka? Sorarlar yani. Çok garip. Kendi kendine dağıtıyor oyun zaten.
So back underway with the lead standing at 2-0.
Hadi. Hadi. 2'ye attık. 3'e gideriz. Hadi farka gidiyoruz. Fabian. Topu kaldırdı. Oradan bir gelmedi.
It's a fierce effort. Body in the way.
Hop. Şunu al. Alamadık. Tamam güzel, onu aldık. Gidiyoruz şimdi Diego Costa. Diego Costa çok sinirli değil. Sakin. Evet. Ben bir tane uzaktan R3 artı power shot atacağım da adamlar arkadan bize müdahale ediyor yani.
And giving the ball away. Showing ambition to shoot from there.
Biz nasıl atalım?
Goalkeeper has it.
Hadi başlat Walton. Fake make atma. Yoksa biz sana atarız. Ben Rui Costa, Rui Costa, Diego Costa, ne Costa'ysa artık.
Rui Costa!
Gol değil mi?
Decent effort there.
Nasıl olmadı ya?
Well, he has such good technique.
Bu arada tribündeki adam Nwakaeme'ye benziyordu.
He really did hit that well. He certainly came close there.
Normal mi? Walton. Walton şimdi geliyoruz. Evet. Hop. Kaleyi görüyoruz. Kale Diego Costa. Bir trivela.
Can he do it from miles out?
Olmuyor. Thierry Henry.
Well, it might still work out for them.
Ronaldinho'ya dönüyor. Ronaldinho orta. Diego Costa atmadı.
Danger averted.
Rui Costa'ya atalım bir de. Ne Costa'ysa artık. Joelinton. Joelinton kalecinin üstüne gidiyor.
Firing it in. Always going to be the goalkeeper's ball.
Dakika 27 bu arada. Transponovski. Hocam bu isimler de yakıyor yalnız takımı.
Plenty of support here.
Costa, Costa, Rui Costa.
And a shot from some way out.
Gene kaçırıyor, yeter ya.
Well, when all was said and done, Stuart, he wasn't a million miles away.
Costa, Costa, Rui Costa mısın, Diego Costa mısın? Ne Costa'ysan at şunu.
No, he wasn't, because he generates Much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
Trapanoski 1 şutu varmış. Bizim Costa'nın 5 şutu varmış. Yani.
An example of how to press.
Hop. Palmer.
That's what you call defending from the front.
Palmer yine alıyor topu.
Possibilities here.
Hoppa. Ronaldinho. At.
Ronaldinho.
Hadi. Uy. Çalımı gördünüz mü?
Will he play it in?
Buraya kadar anladınız mı? Hop. Attık. Uf. Uf. Uf.
Well, capable of so much better, to be honest.
Nereye atıyorsun? Ben sadece plaseye bastım top kaldırıp.
Well, I expected more as well, Derek.
Başka hiçbir şey yapmadım.
I thought from that sort of position, he had every chance of scoring, but it's a poor effort.
Dakika 31. Hadi Walton başlat da şu topu sana bir tane daha atalım. İna açıyor. İna açıyor.
That's possession changing hands.
Hop. Tamam, Ronaldinho geldi. Ronaldinho Samba Show.
Ronaldinho.
Nereye gidiyor hocam? Allah. Ben şuta bastım.
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
Rui Costa atamadı. Diego Costa atar belki, ona verelim. Biz 12 kişiyiz zaten sahaya. Bir Rui Costa, bir Diego Costa. Hocam faul ezdi.
Well, difficult for both sides to find any passing rhythm.
Costa ezildi. Hangi Costa ezildi diye sormayın. Diego da olabilir.
No advantage coming into play, and rightly so.
Costa da olabilir. Oğlum Renard ne yapıyorsun ya?
Well, the defending needed to be a bit more switched on than that.
Yok hocam bir şey.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Temiz. Ne faulü ya? Az önce adam ezdi. Diego Costa'yı, Rui Costa'yı da ezdi. İkisini de ezdi. Hocam şut çekecek bu. Yani erken kaldırdık barajı ama zaten atamaz ki.
Well, no wonder his teammates are giving him an icy stare on the back of that.
Kör. Garcia. Abi şu topu kaldırıp bir tane dik.
Well, I'm not quite sure what he was trying to do there. He got it totally wrong, whatever he was doing.
Top kaldırmadı ama. Ronaldinho ne yapıyorsun be? Ronaldinho topu izliyor. Allah koş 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 koş. Kaleci açıldı. Kaleci açıldı. Acil verin. Acil birine verin. Kaleci aç. Allah. Aç, artık kapanmıştır. Aa, o zaman kapalıyken yesin şu golü bir de.
From a long way out. Well, a long-distance effort and a highly respectable one, Stuart.
Ya bir sağdan bir soldan dışarı gidiyordu.
Well, he surprised everybody, including me.
Hadi Walton. Ben sana bir göstereyim Walton kimmiş.
It's a decent effort, you have to say.
Ben Walton değilim ama. Neyi göstereceğiz o zaman? Palmer. Cole Palmer.
Has eyes for goal!
Ya bu nasıl defans? Duvar gibi ya. Sekiyor sekiyor.
And the deflection there before it went over the byline.
Korner hocam.
Going to be a corner.
Ronaldinho niye kullanıyorsun sen? Neyse.
Gives it a go!
Renard. Uf ya.
And saved by the keeper.
Bu kaleci Prime açtı ya Buffon.
Well, another corner. Can they take advantage of this one?
Hop. Çok dışa attık.
Shot attempted. Well, in the final analysis, his timing just wasn't there.
Dışarı dışarı yeter ya. İlk yarı bitmek üzereydi bu arada. Dakika 43.
Well, it's always difficult to hit those perfectly, and unfortunately for him, he got that all wrong.
Hadi başla kaleci Walton. Hop. Rüdiger of aldı. Rui Costa, Diego Costa ikisi birden kaçırıyor.
Oh dear. Well, that's not one that's going to linger long in the memory.
Taraftara geldi. Taraftarın kafası arkadaşlar gitti.
Well, he had a go there, nothing wrong with that, but he's got that all wrong.
Şimdi Walton başlatacak maçı. Hop.
And this might not be the ideal situation for them.
Emre. Allah. Hocam faul ya Henry.
Terrific save.
Henry'e ne yaptılar? Hadi Walton başlat ya. Seni mi bekleyeceğiz burada? Hop. Hoppala. Şöyle kaçtık. Geri şey yaptık.
He'll have a go here.
Joelinton. Gene kaçırdı ya.
Palmed away by the keeper.
Koş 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 koş.
And teammates to play it to.
Bir tane daha at. Bir röveşata.
Well, not cleared away completely.
Bir röveşata. Penaltı mı?
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Offside mi ya? Ne offside'ı birader? Kaleye gidiyordu o top. Bitirme hocam. Allah seviyorsan bitirme. Hocam.
The first half here comes to an end.
Bitirdi. Ha, bu nasıl bir... Bizim saha burası mı ya? Ben böyle bir saha bilmiyorum. Neyse değişiklik yapacağız. Ronaldinho çok kötü performans, o yüzden bunu söylüyorum. Mostovia'yı sokacağız. Neyse artık ismi. Zambrotta var. Yok. Bilal sokalım hocam Renard yerine. Tam böyle güzel. Böyle güzel 3 değişiklik yaptık. İkinci yarı bence birkaç gol daha atarız. İlk yarı 2 gol.
The first half struggles of Sporting were there for all to see.
Kötü. Yani şahsen kötü. Allah aldık.
Can they make a better fist of it in this half?
Henry yapıştırır mı? Yok ya, yandan gidiyordu.
Well, he was miles out, but still had the audacity to go for goal.
Hep yandan gidiyor zaten. Bir gol olduğunu göremedik.
Yeah, as you said, a long way out, but what a good strike that was.
Hadi bekliyoruz. Gel.
He hit it cleanly.
Walton at. Hop. Walton indir. Tamam. Costa. Diego Costa. Rui Costa. Ne Costa'ysa artık. Uy çalım. Çok güzel çalım.
Options in the middle.
Bir orta.
It could be.
Henry.
Well, nothing about that chip was very positive.
Hocam rövaşataya bastım. Bu adam rövaşata atmıyor ki. Ne atıyor?
Well, I'm not sure that was the right option.
Allah ne verdiyse atıyor.
It's a really wasted chance.
Hadi Henry. Bir gol bekliyorum senden bak. Bugün çok kötü performans gösteriyorsun. Hocam.
He takes on the shots.
Palmer. Gene dışarı.
Really have to get it spot on to finish from there.
Hep dışarı zaten ya. İçeri girdiği yok ki bu topu.
And it was miles off target.
Well, maybe not the right choice there.
Hadi başlat Walton. Bekliyoruz seni.
That's a poor effort.
Gallagher. Allah alamadık. Hop. Gene alamadık. Hocam alınmıyor bu top. Bu top alınmıyor. Böyle bir şey yok. Aldık.
Good tackle.
Aldık. Hocam.
Well, that's common sense refereeing to play advantage.
Hocam bu nasıl bir faul ya? Buna faul vermeyin yani.
Well, trying to let them continue, but now he's gone back and awarded the free kick.
Sarı ne ya? Kırmızı verin şuna. Yok böyle şey.
Well, he's gone into the referee's notebook.
Oyuncumuz resmen sakatlanıyordu.
And he can't be surprised. That was a poor challenge, I have to say.
Hoppa. Aa, Mustafa kaçırdı.
That isn't going to live long in the memory.
Mustafa Oy. Hadi başlat hocam.
Well, poor decision, bad technique, and a waste of a very good situation.
Bekliyoruz seni. Babunski'ye. Hocam Babunski'ye gitmez o.
Well, it's a decent-looking attack, this.
Oha orada ne oldu?
And the shot!
Palmer.
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Gene kaleci ya. Bu nasıl bir kaleci ya? Anlamadım ki ben. Hop aldık. Bir gol daha gelir mi? Henry.
Real chance.
Henry.
The crossbar got in the way.
Lan direkt. Lan Henry. Henry ya satılmış Henry ya. Direkt yaptı gene. Hadi Rüdiger. Al o topu.
Well, I can't believe that didn't go in.
Costa.
So close. Game off.
Costa.
Not really the high percentage option to try your luck from.
Kaçırdı. Ama hangi Costa? Diogo mu? Yoksa diğeri mi? Diğeri neydi?
His teammates aren't particularly happy.
Charlie neydi ya?
He was never going to score from there.
Unuttum. Rui Costa mı? Çok karıştı ya isimler. Costa sen hangi Costa'sın ya? Bir isim ver bize. Costa. Costa. Costa görüyor. Ortayı gördü.
He has time to play it over.
Ortaya bir şut.
He's got to score!
Uf ya kaleci.
And he's done well to tip it over the bar.
Costa hadi dışarı bir rövaşata bekliyorum. Oha, o kadar da değil şimdi. Allah. Hocam top bana geliyor arkadaşlar. Kameraya geliyor.
Over a great clearance.
Hop. Allah gene olmadı, gene olmadı.
Well, they can keep possession now.
Kay şu topa. Bir kere daha kay. Faul yok hocam ya.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Her şeye faul çal. Her şeye faul çal yani anca.
Booking to come, you would think.
Graham başlıyor. Graham Bell mi bu? Graham Bell. Telefonu buldu. Hop. Hop. Adam bizi çalım manyağı ediyor.
Losing possession a bit easily.
Ama top bana verdi. Tabii anladı babayı. Palmer.
Real chance.
Palmer. Palmer. Palmer.
Is it going to be?
Ya yanlışlıkla çok açtım.
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Ya abi çok açtım ya. Taraftara bir de atıyor topu bizim Palmer. Satılık Palmer. Maç başında zaten satmıştı. Görmedim sanmasın. Hadi Henry. Çok kötüsün bak.
Well, might be.
Henry.
And a goal!
Gole bak be. Gole bak.
There he is, and the double.
Gole bak.
They just can't subdue him.
Gene aynı sevinç. Herkes de aynı sevinci yapıyor. Ben anlamadım. Neyse 3-0 yapıyoruz. Henry yapıyor.
3 goals without reply.
Ama bizde yapmadı. Bize Henry'nin Temu'dan gelmiş hali sanırım. Henry.
Prepare to take on the shot. And the keeper taking care of the situation.
Ne yapıyorsun Henry ya? Biraz doğru dürüst atsın şu topu. Aha. Graham Bell. Gel buraya Graham Bell. 3 numara.
And he's lost custody of the ball here.
Joelinton. Kaleci. Bu nasıl bir kaleci?
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Her top kurtarıyor. O zaman şu 4. golü bir yiyin de sonra görürsünüz Joelinton.
So a corner here.
Joelinton.
Giving it a try.
Ne yapıyor hocam bu?
And that's a straightforward stop.
Tövbe yarabbim. Hadi Henry. Al şu topu. Kalecinin eline tekme at. Ne yapıyorsan yap, al şu topu. Aha attı. Hop. Zıpla. Bam. Adamın önünde kaldı.
Sporting sloppy in possession and not testing the keeper at all with that effort.
Oğlum ben sert şuta basıyorum. Bu normal şut çekiyor ya. Anlamadım. Hadi. Alacak gibi gibi. Gibi gibi. Alamadı. Hop. Okey.
A very good tackle.
Henry. Henry'e geldi.
In with a chance.
Henry.
It's a fierce effort.
Henry. Ya kaleci Muslera havada açıyor ya.
Oh, great goalkeeping.
Yok böyle şey ya.
Well, that's a top quality save.
Baboski çıktı bir de.
Great anticipation.
Costa at şu ortaya. Roberto Carlos. Oha.
From long range.
Onu da atamam yani. Şunu Carlos'a vereyim şu topu.
Just the challenge that was required.
Çok güzel falso şut çekiyor. Carlos değil mi? S.
Quite happy to sit deep, but that can have its risks.
Kötü şut çekiyormuş ya.
Well, you've got to say, comfortably off target, Stuart.
Bu nasıl bir Carlos ya? Carlos değil bu o zaman. Henry Keltoş.
Yeah, that's a waste of good possession.
Al şu topu.
His teammates are not happy with him, and they're letting him know.
Hop. Biraz uzağa attı ama aldı. Aldı aldı aldı. Mustafa'yı atar o. Gene atamadı ya Mustafa'yı.
Mostovoy! Oh, he saved it well.
Hadi bir kornerden golümüz var gibi.
So the corner played into the box.
Yok gibi. Yokmuş. Hadi Bamunski. Bamunski niye çıkıyor ya? Bamunski çıkmaz.
Well, those stats back up what we've been watching.
Roberto Carlos.
It's been a really one-sided game, and it's far too easy for them to open up this defence.
Hop. Hayır. Kaçırdık.
This could turn into a rout.
Başarılı pas 41. Adamlarda 23. Ama 0 gol adamlar. Nedense.
15 minutes left for play. He's in behind.
Carlos.
Oh, he squandered the chance, and he was clean through as well.
Kaleci nasıl tuttu ya? Hop. Zevel. O nasıl isim ya? Sevel. Ama senin üstünde bir şey var. Bizde niye yok o zaman? Hop. Hocam adam yere düştü ya.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Ama gene tac adamlarda. Hep tac adamlarda zaten. Anlamadım. Feri. Aha. Aha.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Palmer. Palmer. Ortaya yattı. Ya orta mı orası?
Now, you've got to conclude that it was completely overhit.
Orası orta mı ya? Orası dış.
Okey. Bowen, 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 Palmer.
That's a useful cross. And the keeper showing tremendous command.
Uf. Palmer ya, uf. At şunları Bowen. Bowen hadi Bowen.
Can someone get on the end of this? Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Oo, kaleci direkt kırdı ya. Yok böyle bir şey hocam, faul verin.
The pressure was high, and they could be in here.
Palmer.
Well, I'll tell you what, he didn't miss by an awful lot.
1 milimetreyle kaçırıyoruz golü ya. Yok böyle 20 tane kaleyi bulan şutu var. Kaleyi bulmayan kaç acaba? Bakacağım maç sonu ya. 41 falan çıkar kesin. Faul hocam.
Nicely timed tackle.
Hocam yok böyle şey ya. Faul olmayan pozisyonlara faul çalmıyorsun.
Well, a real struggle for both sides on the possession front here.
Faul olan pozisyonlara faul çalmıyorsun ha. Tamam. Düzelttik, geldik. Joelinton. Palmer. Allah. Carlos. Carlos.
Long way out.
Carlos.
Oh, yes! He's going to be proud of that moment.
Böyle gol yok. Bu nasıl gol?
What purity of strike!
Carlos mükemmel gol atıyor.
Caught it absolutely perfectly.
Hiç güvenmiyordu. Ay Keltoş. Keltoş. Golün tekrarını izleyelim.
Well, as you can see, this is a great bit of skill.
Hem de Carlos'un gözünden.
He hits it perfectly, doesn't he?
Bam! Sol ayak trivela.
That's a brilliant strike.
Çok güzel. Yanında da Keltoş 2 var. Çok güzel gol he. Ben buradan da izlerim bu golü. Hiç inanmayarak vurdum ve Carlos atar demiştim size. Carlos atar demiştim yani.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
Carlos baba. Bir kere daha atalım ya öyle. Carlos neredesin Carlos? Gel buraya. Cristiano gel.
Well, we've entered the final 5 minutes.
Ha, Cristiano geldi. Gel Cristiano. Hocam ya. Faul o. Adam ayağımı kırdı. Carlos biraz ilerlesene. Allah Allah.
And teammates around him.
Allah.
Well, from so far out, it didn't appear to be the high percentage option.
Allah. Yani kaçtı. Hocam son bir şut çekeyim Carlos'la gideyim.
Close, though, Stuart.
Well, he did have options, but that was a good effort in the end.
Maçı bitir, tamam mı? Para veririz.
He wasn't too far away, was he?
Rüşvetçi. Oh Carlos, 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 Carlos koş.
Roberto Carlos. Roberto Carlos!
Carlos. Gene kaçırdı.
Well, the goalkeeper's life wasn't made quite as difficult as might have been the case.
Allah'ım yani. Hadi artı 3 verildi, artı 3 verildi.
And pressing from the front.
Şuradan Carlos al şu topu Allah'ını seviyorsan ya.
And the electronic board has been held aloft.
Hocam adamlar çok güzel geliyor ya.
3 additional minutes here.
Carlos al. Yanlış kişi. Tamam. Koş Carlos. Allah'ını seviyorsan Carlos. Carlos dön arkaya.
What can he do with it now?
Carlos oradaki boşluğu. Aa, faul ya. Yok böyle faul hocam.
Fine reading of the situation.
Faul ya. Faul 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 yani. Hocam maç bitiyor arkadaşlar.
And there it is, the final whistle.
4-0 kazanıyoruz.
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize bakın. Bay bay.